Selamünaleyküm efendim. Burası Afrika Mali'nin başkenti Bamako'ya iki yüz elli kilometre mesafede bulunan Faraga köyü. Bugün burada Müslüman din kardeşlerimizle beraber Hazreti Eyüb Aleyhisselam su kuyusunun açılışını yapmak için toplanmış bulunmaktayız. İnşallah bu su kuyusunun suyu bol, ömrü uzun olur. İnşallah bu su kuyusundan yerel halkımız uzun müddet istifade ederler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde hayırların en faziletlisi insanların ve hayvanların su ihtiyaçlarını gidermektir buyuruyor. Siz değerli hayırseverlerin göndermiş olduğu bu su kuyusu vesilesiyle yerel halkımız abdestlerini alacaklar. İbadetlerinde, yemeklerinde, temizliklerinde, sair işlerinde bu su kuyusundan istifade edecekler. İnşallah bu su kuyusundan akacak olan her bir damlanın ecir ve mükafatını Allah-u Teala hayır sahiplerinin amel defterlerini kaydeyler. Şimdi efendim kısa bir dua ile su kuyumuzu yerel halkın hizmetine bırakacağız. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Salatan tuncina biha min cemil afal vel afat. Ve takdilena biha cemi'al hacat. Ve tutahhirna biha min cemi'al seyyiat. Ve terfe'una biha indeki aled derecat. Ve tübelliğuna biha aksel gayet. Min cemil hayral hayat ve ba'del memat. İnneke ala külli şeyin kadir.